Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili Aslan Burcu'm? İnşallah iyisinizdir, sağlığınıza da duacıyım. Evet sevgili Aslan, ee, fincanında neler oldu, neler bitti tek tek sana yorumlayacağım. Onun öncesinde birkaç bildirimim var. Siz niyetinizi tutarken ben de bildirimimi söyleyeyim. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Emeğimin karşılığı için eğer ki hani like'larınızı yani beğenilerinizi yaparsanız çok mutlu olurum. Bunun ötesinde eğer en yeni videolarımla size ilk e, misafir olmamı istiyorsanız da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Son olarak da şunu söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Yorumlar kısmına özel fal bakıyor musunuz? Ee, gibi e, sorular oluyor yorumlarda. Evet, e, nasıl iletişim kurabiliriz diye soruyorlar. Videoların altında açıklama kısmı var. Yani oradan WhatsApp numaram var. WhatsApp'tan yazarak iletişimi kurabiliriz. Evet sevgili Aslan Burcu'm, neyse halin çıksın falin diyelim mi? Hadi bence diyelim. Bak bırakıyor mu? Yani şöyle tutmak gerekti tabağı, onun için sıkıntılara bak. Of. Biraz sallamak. Heh. Tabağı da yorumlayacağım. Gözüm bir şeye takıldık tabakta ondan. Şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok. Sevgili Aslan Burcu'm. Canım benim bak, hayatında çok fazla hareketlilik olacak. Ve şaşırtıcı olan kısmı ise hani hissettiğin enerjinin hiç azalmayacak olması. Ne güzel. Hep böyle enerjik, pozitif olun. Kendinizi sürekli iyi hissedeceksin ve herhangi bir şeyle uğraşırken de hiç zorlanmayacaksın sevgili aslancığım. Geçmişte yaşanan sonuçsuzluk ve başarılar e, bu dönemde girişimlerinizde karşınıza çıkmayacak. Yani hayatınızın her alanında karşınıza çıkacak olan güzellikler sayesinde kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Sevgili aslancığım, ay ne güzel bal damlıyor ağzıma. <laughs> İnanın ki böyle fallarda e, güzel bir şey çık- çıktığı zaman e, çok seviniyorum. Ne diyeyim? Devam edelim diyelim.
Hedeflediğin noktaya ulaşırken çok fazla zorluk çekmeyeceksin. Bir hedefin var. Yani oklar o hedefe doğru gidiyor. Bir zorluk çekmeyeceksin. Yani seni zorlayan ve başarısız olmana neden olan etkenler artık uzağında kalacak. Yani ciddi anlamda e, ruhsal olarak çok çekmiş gözüküyorsun. Hani sıkıntı ya, e, yapmışsın kendine. Uzağında kalacak bunlar. Sosyal ve iş hayatınızı bir düzene sokabileceksiniz. Özellikle arkadaşların arasında yaşanacak olan değişim hem keyif almanıza hem de zorlanmamanıza neden olabilir. Ancak önemli olan canlılık. Yani canlılık yaşanacak olması. Yani bu enerjin o kadar yüksek ki Aslan Burcu'nun, zaten Aslan Burcu'nun şeyi de güneş olduğu için e, güneşlerde güneşte yavaş yavaş kendine değil baya baya bir göstermeye başladı. Ondan olsa gerek diye düşünüyorum. Derslerinize mutlaka önem vermelisiniz. Yani veyahut da e, yaptığınız iş de olabilir. Öğrenci kısmısa sosyal hayatınız ve eğitim hayatınız arasında dengeyi kurmalısınız. Yani çalışmalarınız hiç olmadığı kadar hız kazanacak. Yani canınızı sıkan ve zorlayıcı olan çok fazla etkenle karşılaşmayacaksınız. Yani başarıya ulaşmanızı böyle sağlayacak yolda kararlılık, kararlılıkla ilerleyeceksiniz. Hedeflediğiniz nokta aslında çok da uzağınızda değil. Yani çok yakınında. Belki şu anda görmüyor olabilirsin ama muhakkak ki göreceksin. Yani farkındalık yaratacak senin için. Anlatabildim mi? Yani e, birazcık da sen de bir kafanı kaldır, e, hayata bir bak bakalım neler var. Çünkü aşk hayatına geçersek yani geçmişten çok daha iyi geçireceğin ve aşk açısından zaman zaman zorlansan dahi böyle e, güzel gelişmelerin ardı ardına geleceğini bilmelisin. Hislerin ve duyguların açısından zaman zaman zorlanmalar yaşa- yaşayacaksın. Ancak sen yapman gerekeni yapacaksın. Süregelen birlikteliğinde mutlu olmanı sağlayacak adımlar atacaksın. İlişkinizde yaşanan aksaklıklar ortadan kalkacak. Birazcık da senin bir adım gelmen gerekiyor gibi. Yani hani ne, ne derler, kabahat sende mi bende mi diye. Ee, orası da işte şey yapayım. Sende. Evet. Devam edelim de bakalım. Böyle aşk hayatının düzene girmesiyle beraber kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Yani yalnız bir aslan burcu insanların yani bu süreçte kendilerine iyi gelecek ve yanında e, huzurlu bulacak.
Mutlu hissedeceği bir kişiyle yakınlaşma ihtimali var. Yani duygularınız size yön verecek ve iki tarafta hoş gelecek yakınlaşmalar içerisinde olabilirsiniz. Aşkla ilgili fırsatlar zaman zaman artacak ve bu da senin seçimlerin konusunda zorlanmanıza neden olabilir. Bence hani daha da şey yaparsak çekiciliğiniz, mesela özgüveninizin artması sonucunda böyle çekiciliğinizi de kullanmaya başlayacaksınız. Çünkü özgüveniniz bir patlama yaşıyor. Kuşlar da gidiyordu. Patlama yaşıyor özgüveniniz. Evet. Huzurlu, mutlu hissedeceksin yani. Böyle aşkla ilgili fırsatlar zaman zaman artacak dedim ya. Birazcık iyi seçimler yapman gerekiyor. Yani bir değil, iki değil, üç kere düşün. Onu demeye çalışıyorum. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. İletişim açısından da ortada herhangi bir sorun bulunmuyor aslında. Hani aşk hayatında geride kalan ve sana acı verecek sonlanmış bir birlikteliğinizin izinden kurtulacaksınız. Zaman zaman ilişkinize önem vermiyordunuz. Ancak yani böyle bu durumda ortadan kalkacak bu durumlar. Uzun süredir birlikte içerisinde olan Aslan Burcu ise insanların da evlilik kararı alma ihtimali yüksek. Onu da belirteyim. Evlilik varsa gitti bizim yine bir çeyrek. Evet, iş hayatınla ile ilgili de her geçen gün <clears throat> daha üst seviyelere çıkmaya başlayacaksın. İş piyasasında yaşanan durgunluk artık geride kalmaya başlıyor senin için. İşleriniz eskisi kadar iyi olacak. Yani pandemi dönemi var ya, sahip olduğun finansal güçten de en iyi şekilde faydalanacaksın. Seni başarıya ulaştıracak hemen her şeyden fayda sağlamalısın. Enerjini bir hayli yüksek ve bu sayede sorumluluklarınızı da en iyi şekilde yerine getireceksin sevgili Aslan Burcu'm, sevgili arkadaşım. Şu, e, şöyle söyleyeyim, şu an çalışmakta olduğunuz işten memnun değilsen de ve başarılı olamayacağınızı düşünüyorsanız değişikliğe yönelebilirsiniz. Yani meslek hayatınızda yaşanan ya da yaşanacak olan değişim aslında size iyi gelecek. Bazılarınız bu dönem, yani bu falı dinledikten sonra içerisinde başarıların ödülü olarak maaş arttırımı ya da terfi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda dikkatler üzerinizde olacak. Sizin yapmanız gereken ne? Odaklanman ve gerisi çok daha kolay olacak. Çorap söküğü gibi gelecek. Maşallah diyelim şimdiden. Bence çok güzel. Peki sevgili aslancığım, sağlık durumları ne durumda? Merak ediyorsan az sonra demeyeceğim. Hemen.
yorumluyorum. Sağlığınızla ilgili mutlaka kontrolcü olmalısınız ve herhangi bir sorunla karşılaşmamak adına sağlığınıza önem vermelisiniz. Birazcık böyle şey yapmışsın. Yani ufak tefek sağlık sorunları. Hayatın diğer alanlarında odaklanırken sağlığınızı ihmal edersen istenmeyen olumsuzlukla karşı karşıya kalabilirsin. Yani stres, sağlığın en büyük düşmanı sevgili aslancığım. Sağlığınız için gerekenleri yapın. Düzenli olarak kontrollere gitmek de iyi olacak sizin için. Yani e, sindirim sisteminiz çok daha iyi durumda olacak ama ancak yağlı böyle yiyecekler tüketirken biraz daha dikkatli olman gerekiyor. Yani burada yağlı yemekle ile ilgili şey gözükmüyor. Sadece sindirim sistemiyle, yani karın bölgesi olduğu için ben e, sohbet tadında şey yaparım. Bazen arkadaşlar öyle yazıyor da ben böyle bakıyorum. Sana bir yol var, üç e, harf şey var, bilmem ne var. Of, onlarla uğraşamam. Çünkü özgüveninin şeyini koyman lazım ortaya. Çakraların açık, bütün hissiyatlarını da koyman lazım. Kendince de yorum yapman lazım. Yani enerjiniz biraz düşüşte olacak ama çok değil. Bir ara düşüşte olacak. Yoksa enerjin çok yüksek. Zorlanacak ve kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. Ve bir gün falan sürecek bu. Yani süregelen bir probleminiz varsa mutlaka kontrolünüzü yaptırın. Onu demeye çalışıyorum. Valla tabağa şöyle baktığım zaman da sıkıntılar bakın. Nasıl böyle büyük bir sıkıntı atlatacaksın. Çok büyük hem de. Öyle böyle değil. Onun için de hiç şey yapma. Böyle bir özür dileyecek bir erkek bir kadından. Yani bu partnerin de olabilir. Yani seni üzmüş olabilir, bir özür dileme söz konusu. Ama yine aynı şekilde çifte kumrular olacaksın. Veyahut da bekar olanlar için söylüyorum. Özür olmasa bile acaba tanışma cesareti gösterip yanına da yaklaşacak olabilir. Evet sevgili Aslan Burcu'm, her şey çok güzeldi. Ne diyelim sonunda? Like'larınızı yani beğenilerinizi unutmazsanız çok mutlu olurum. Videolarımın devamı için sağ alt köşede abone butonumuz var. Olaya tıklarsan çok seviniriz. Ne diyelim? Maskeli kalın, sağlıklı kalın, mesafeli kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum sevgili aslancığım. Like'ını unutma. Bay bay.